The number you have dialed has been changed. The new number is.
Selam Gangster ekibim. Bugün size e, karşınızda Paris'in beni soktuğu kılıkla çıkmak istedim. Gerçekten bana bunları hediye ve layık gördüler. Sağ olsunlar. E, Paris'te ne, ne yapıyoruz? Paris'te e, dispanserlerin işte şeylerini araştırıyoruz. Yapıldığı, işte tasarımı, planlaması vesaire. Bu konuları biraz araştırıyoruz. Sağ olsunlar bizi işte böyle yardımcı oldular. Bizi e, güzelleştirdiler, e, süslediler ve püslediler. E, bazen <laughs> konulara girmek istemiyorum. <laughs> Nasıl bir konuşma şeklidir ya? Bu sefer V R'ın kendi kaydını kullanacağım. Bakalım, umarım video e, editlerken şey yapmaz. O eksik frame'leri görmeyiz, tekrar takılmalar falan olmaz. O zaman hemen bir başlayalım. Şuna girelim mi? Oraya sizi sokayım mı sokmayayım mı labe diye düşünüyorum. Aa, sokmayacağım. O yüzden explore yapacağım. Aa, sizinle biraz takılalım. En azından böyle bir şeye giriyorsun. Aa, ortama girip bu şeyi hissedebiliyorsun. Sıfır yer çekimi olayını hissedebiliyorsun. O güzel olmuş. Hissettiğimi açıklamaya çalışıyorum ama e, hissettiğim böyle. Deney var böyle, hani e, adamın kendi elini bu tarafa koyuyorlar. Bir de sahte eline benzeyen bir ele e, koyuyorlar işte. E, ön tarafına kendi eliymiş gibi bir şey yapıyorlar. Sonradan işte şey, ne denir ona, e, gerçek olmayan ele birkaç tane uygulama yapıyorlar. Sıcak işte uygulaması yapıyorlar. Sonra soğuk uygulaması yapıyorlar. Adam diyor ki ben bunu diyor şey yapabiliyorum, hissedebiliyorum diyor. Kendi eli olmadığı halde hissedebiliyorum diyor. Burada da öyle bir şey var. Ee, bir yerlerde patchlere bak. Burada da öyle bir şey var. Böyle yani size dokunmuyor olsa da o dokunma hissini algılayabiliyorsunuz. Ee, beyin bu tarafı biraz da keşfediliyor. O da mesela şey gibi oluyor. Manzarayı görünce biraz şey oldum. Nutkum tutuldu. Beynin böyle işte kendi mesela olmayan şeyleri algılayıp hissedebilmenin potansiyeli fark edildi. Yani beyin aslında kendi içerisinde kendi e, kainatını, kendi şeyini oluşturabiliyor ve bunu hissedebiliyorsunuz fiziksel olarak. E, çok ilginç bir şey bence bu. Böyle oluyor ya, e, rüyada da oluyor bu. Gerçek olmasa bile kendiniz orada gerçekten hissediyormuşsunuz gibi oluyor. Aynı şey bu da işte. Burada demir olmasa bile ben o demiri tutuyormuşum gibi hissediyorum veya hani şu an sıfır e, şeyi var ya, yer çekimi. Onu da mesela hissedebiliyorum. Hani böyle gerçekten mesela görmem yeterli oluyor bu o şeye girmem için. Ee, ne denir ona?
Kafaya girmem için. Ama bu da böyle işte. Ee, bir oradan oraya gidiyoruz, bir oradan oraya gidiyoruz böyle. Spider-Man diye. Ee, sonra bazı missionlar oluyor. Mesela gerçek insan yollayacaklarına bunun işte şeyini yapıyorlar. Ee, önceden göndermeden önce işte insanların hani bu ortamda neler yapabileceğini, nasıl hareket edebileceği hakkında ne deniyor ona, deneyler yapabiliyorlar bu teknoloji sayesinde. Başka ortam böyle yani insanlar burada gidiyor senelerce bir daha da geri gelmiyorlar, hep bu ortamda oluyorlar. Sonra sosyopat olup geri dönüyorlar diyeceğim ama şimdi haksızlık yapmak istemiyorum. Ama gerçekten de bu böyle şekilde olabiliyor. Hmm. Şurada şey var. Deney yaptığımız yerler var. Oh kafam. Hmm. Burada ekranlarımız var kontrol ettiğimiz. Bilgileri size vereyim de hani burada Türk astronotlar vesaire böyle şeyler varsa izliyorsa bunu burada işte bütün şeyleri görebiliyorsunuz orada. Tamam. Burada da bir kamera var. Her yerde bizi çekiyorlar ya. Ne haber gençler? Nasılsınız? Ee, bu da böyle işte. Ee, çıkış yapalım. Ee, bir sonrakinde istiyorum ya, göstermek istiyorum şahsen size. Ee, Rec Room olabilir veya e, şey Alt Space V R olabilir.
Please note, the new number is.